Hocam nerelerdesiniz? Gözümüz yollarda kaldı. Hocam. <chuckles> Benim galiba sesim gitmiyor. Mikrofonum mu kapalı?
Hocam merhaba. Heh, hocam.
Hocam, ha şimdi aldım sesinizi. Hoş geldiniz.
Ama ben duyamıyorum. Hmm. Ben bir ayar yapacağım herhalde. Bir saniye.
Tamam, bekliyoruz hocam.
Şimdi ses. Ses bir iki. Kulaklıkta sorun yaşıyorum. Şu anda.
Bekliyoruz hocam. Buraya hemen yoruma yazalım.
Evet. Evet, şu anda ses geldi. Benim sesim ulaşıyor değil mi hocam?
Sizin sesiniz geliyor hocam. Benim sesim geliyor mu?
Evet, geliyor hocam.
Heh, şükür. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizleri görünce çok çok daha iyi oluyorum. Sizler nasılsınız?
Vallahi koşturuyoruz. Cidden koşturuyoruz artık. Bayağı oradan oraya, oradan oraya.
Evet.
Ee, işte bir okul maceramızın bugün sonuna geldik. Ee, artık e, direkt YouTube'la ilgilenmek istiyorum.
Hı hı.
Ee, artık öğrencilerle daha fazla içli dışlı olmak istiyorum açıkçası. Bunun için böyle bir karar aldım. Ee, benim için de yeni bir sene olacak. iki bin yirmi dört tayfaya da buradan e, söylemiş olalım.
Hı hı.
İnşallah güzel bir yıl olur. iki bin yirmi üç tayfa yarın muhteşem işler yapacaklar. Ben onlara inanıyorum.
Evet.
Açık söyleyeyim.
Evet.
<clears throat> Yani e, öneri olarak ne dersiniz? E, bilmiyorum şimdi mi konuşalım yoksa e, daha sonra mı?
Konuşalım hocam, hiç sıkıntı değil.
Ha.
Yok, tabii ki buyurun.
Yani ben şöyle söyleyeyim. Şimdi birçok öğrenci duymuştur bakanın açıklamalarını falan. İşte sınav kolay olacak diye bir ifade kullandılar. Ee, ben şunu söyleyeyim. Evet, sınavın kolay olmasıyla alakalı veya sınav kolay olacak ifadesiyle alakalı sınava girdiğinizde şöyle bir duruma düşebilirsiniz. Ya madem sınav kolay, ben bu soruyu niye yapamıyorum? Acaba bende mi sorun var? Sakın böyle bir şeye düşmeyin. Böyle bir şey yok. Sorunun kolaylığı, zorluğu bir genel ifadedir. Mesela soru kolaydır ama uzundur. Soru uzun olduğunda size zormuş gibi gelebilir. Uzun sorulardan sakın kaçmayın. Soru ne kadar uzunsa çözümü o kadar kısadır diyebilirim. Böyle bir e, durum vardır. E, şey yapıyorlar, e, ölçme değerlendirmede bir Ö S Y M uzmanının bize yaptığı bir seminer vardı.
Hı hı.
Orada söylemişlerdi. Soru ne kadar uzunsa çözümü o kadar kısa olmalı. Çünkü soruların çözülmesi için bir süre ayarlanıyor. Bu süreyi geçmemesi için de çözümler kısaltılıyor, açık söyleyeyim. Böyle bir durum vardır. Uzun sorulardan arkadaşlar lütfen kaçmayın.
E, belki de çok basit bir çözümü olabilir. Bir de diyelim soruya takıldın. Soruyla inatlaşmayı kesinlikle bırakmanız gerekiyor. Soruyla inatlaşmayın. Ben bunu çözeceğim, ben bunu çözeceğim. Ya o soruyla örnek veriyorum on dakika uğraştın. Oh be çözdüm dedin. E belki dört tane çok kolay soruyu kaçırdın o sırada.
Evet.
Bakmaya fırsat bulamadın. O yüzden sakın soruyla inatlaşmayın. İşaretinizi koyun. Sonra dönerim deyin. Belki o sırada çok kolay çözebileceğiniz birkaç tane soruyu halledip netinizi yükseltmiş olursunuz. O yüzden size bu tavsiyelerde bulunabilirim. Onun dışında artık okumalarınızı yaptınız, onu yaptınız, bunu yaptınız. Bundan sonrası yeterli emeği verdiyseniz acaba yarın sınavım ne olacak? Ya sınava girmeden sınavın sonucunu sakın düşünmeyin. Yarın acaba sınavım nasıl geçecek? Ya bırak onu sınavdan sonra düşünürsün. Önce bir sınavına gir, rahat bir şekilde çöz. Bir sürü denemeye girdin. Sene boyunca görmediğin soru tipi kalmadı neredeyse. O yüzden bunu da bunlardan biriymiş gibi düşün. Tabii ki zor, kabul ediyorum. Yani hemen böyle düşünemezsiniz ama bu şekilde düşünmeye çalışın. Girin sınavınıza. Sınav sırasında bu sınavdan kaç net yaparım, şu bu, bu düşüncelerin hepsinden sıyrılın. Sorularınıza odaklanın. Çıktıktan sonra düşünürsünüz bunları. Ha bir de sınavdan, sınavdan çıktıktan sonra özellikle şunu tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Ee, eğer bu konuda pimpirikliyseniz çözümlerine bakmayabilirsiniz. Artı telefonunuzu kapatın. WhatsApp'tan ya şu soru nasıldı, bu soru nasıldı, bu tip yorumlar sizi rahatsız ediyorsa kapatın telefonunuzu. Hatta bugün akşamdan kapatın. Akrabaların da o yoğun baskısından kurtulmuş olursunuz. Oğlum sana güveniyorum, kızım sana güveniyorum deyip böyle böyle konuşanlar vardır. Bazınızı gerebilir bu durum. Kapatın telefonunuzu.
<chuckles>
Gerçekten. Pazar günü de akşam açarsınız telefonunuzu. Sonra kimle konuşmak istiyorsanız konuşursunuz. Kafanız rahat olmuş olur. Ben bunları söyleyebilirim Sayın Hocam.
Hocam çok iyi söylediniz. Çünkü gerçekten bir soruya takılıp bayağı zamanını harcayan öğrenci çok fazla oluyor ki bunu ben de yapmıştım öğrencilik zamanımda.
Hı hı.
Yani gerek yok, onu boş bırakıp tekrar bir zamanları kaldığına dönmek daha sağlıklı tabii ki dediğiniz gibi.
Hı hı. Kesinlikle.
Ee, peki kimya ile ilgili bir tahmininiz var mı? <chuckles> Yani zor soru geliyor ya mutlaka her sene bir tane.
<chuckles>
Hangisi düşünüyorsunuz?
Yani, e, A Y T'de, e, geçen sene elektroda bir zorlamışlardı.
Evet.
E, gerçekten de Nernst eşitliğini öyle içinden geçmişlerdi gerçekten.
<chuckles> Evet.
İyi, iyi bir soruydu. E, yani bu sene Bir gazlara dikkat etmekte fayda var. Eee, açık söyleyeyim. Hatta örnek veriyorum. Eee, birden aklıma geldi. Niye geldi bilmiyorum. Nasip belki çıkar mıkar. Eee, böyle pistonlu ama üzerinde engel olan bir kaba da bakmakta fayda var diye düşünüyorum. Niyeyse. Böyle bir şey geldi aklıma.
Benim de şöyle, aynen hocam, bu arada ben de tahmin videomda da söylemiştim. Gazlarla ilgili gaz karışımları ama dediğiniz gibi pistonlu bir kap, dışarıdan eklenen bir gaz. Sanki öyle bir şey geliyor his olarak bana da.
Evet. Yani böyle bir kap engel olabilir veya işte pistonlu olabilir.
<chuckles> Hı hı.
Yani böyle bir şeylere bakmakta fayda var. Eee, peki bu şeye nereden vardım? Eee, aslında şöyle, O G M materyal sorularını incelediğimde birkaç tane bu benzerde sorular sorduklarını fark ettim. Oradan şüphelenerek söylüyorum. Çıkacak demiyorum tabii ki. Ama oradan böyle bir şüpheye kapıldım. O yüzden size de söyleyeyim dedim arkadaşlar.
Evet. Ya ben de nedense hocam böyle bir kendi kendime oturdum, bir sakin kafayla durdum, düşündüm ne gelebilir, ne yapabilir. Geçen seneki soruları e, birazcık baktım tekrardan.
Hı hı.
E, sonra biraz da hislerime güveniyorum ben. Biliyorsunuz siz benim bir simyacı yönüm var.
Evet. Kesinlikle.
Kimyadan çok simya ile ilgilendiğim için, bu ruhsal arayışta olduğum için genelde e, dedim ki hangisi bana hafif hissettiriyor, hangisi böyle konuları düşündüğümde daha yakın geliyor.
Hı hı.
Bunları pat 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 hemen not aldım açıkçası. Diyorlar hocam siz nasıl tahmin ediyorsunuz? Vallahi böyle tahmin ediyorum yani. E, gazlar gerçekten bana da gelmişti. Siz söyleyince dedim tamam yani tescilledim şu an.
Hı hı. Evet. Şimdi, e, şöyle de bir durum var. O zaman, e, ne diyoruz arkadaşlar? Simyanın babası Cabir bin Hayyan, simyanın an-, annesi kim kim kimya diyoruz bundan sonra.
Evet. Vallahi öyle oldu hocam ya. Böyle enerji işleriyle çok uğraşıyorum, eğitimlere gidiyorum falan.
<chuckles> Ne güzel.
Kimyaya bu kadar zaman harcasam ne olurdu bilmiyorum.
Yo, güzel şeyler oluyor hocam. Güzel şeyler yapıyorsunuz yani.
Evet. Yani e, şöyle ilgisini, yani bir insanın ilgisini ne çekiyorsa, nerede coşku hissediyorsa, nerede kalbi pırpır atıyorsa o ona başarı getiriyor diyorum.
Hı hı.
Benim de bu konularda çok coşku hissediyorum açıkçası.
Kesinlikle. Hı hı.
E, sizin de var mı kimya dışında böyle ilgi alanlarınız, böyle size coşku hissettiren <chuckles> hobileriniz?
Ee, şöyle, ku-, kuantumla ilgili, yani kuantum, kuantum dünyası, e, kara delikler, e, ben de onları araştırmayı çok seviyorum.
Hı hı.
E, hatta bir öğrencimle bununla ilgili hala şu anda fizik bölümü okuyor. E, inşallah, e, bir yerlerde dinliyordur şu anda. E, işte şeyde, e, İstanbul Üniversitesi'nde fizik bölümünde o da bunlarla ilgileniyor ve hatta, e, onunla ilgili birazcık çalışma da yapmıştık beraber. E, kuantum, işte kara delikler, kara deliklerdeki yaşanacak olaylar, hani bunlarla ilgili bayağı bir şey yapmıştık.
Evet.
E, sonra bir makale gibi bir şey yazmıştı daha dokuzuncu sınıftayken, bundan yıllar önce.
Hı hı.
E, Harvard'a yolladı. E, ve Harvard Buna bir me- mail attı. Dedi ki e, o beraber işte düzenlediğimiz şeyin, dedi ki hocam e, şey yapın, bunun şeyini çıkarın, matematiksel ispatlarını çıkarın diye. Geldi bana hocam dedi ya matematikte matematiksel ispat istiyorlar, ne yapacağım dedi. Dedim yani sen onlara dokuzuncu sınıf olduğunu söyledin mi dedim. Yo dedi. Dedim onlar seni üniversiteli zannediyordur dedim. Sonra yazdı dokuzuncu sınıf olduğunu. Hatta o yaz yaz okuluna çağırdılar Harvard'da. üç aylık eğitim almıştı. Yani hala da o öğrencimle şu an üniversitede e, ara ara oturup kuantumla ilgili e, oturup konuşuruz.
Hı hı.
Çok da hoşuma gider nedense. E, bir sürü belgeselini de seyretmişimdir.
Evet.
Benim de o kısım çok ilgimi çekiyor açıkçası. Bir de tabii ki deneyler. Çok seviyorum.
Hı hı.
E, elimden geldiğince de hatta evde de bazen yapıyorum. E, birkaç yeri yakmışlığım var ama yani.
Hocam görüyoruz zaten reels'lerinizi.
<chuckles>
Çok keyifli, çok eğlenceli. Gerçekten bu işi seviyorsunuz. Bir Lider Hoca fizikte deneylerde, bir de siz kimyada deneylerde bayağı öncüsünüz yani.
Evet. Hı hı. Sağ olun.
E, ama keyifli oluyor. Güzel yani öğrencilerin öğrencilere biz sürekli formül dayatıyoruz.
Kesinlikle.
Formülleri öğren, şu soruları böyle çöz. Ama aslında hayatın içine baktığımızda o deneyler daha çok hani dikkat çekici ve hayatın içinden.
Kesinlikle. Evet.
Keşke okullarda daha çok böyle şeyler yapsak. Daha çok çocukları böyle ısındırsak kimyaya, fiziğe. Çok isterim.
Hatta geçen günkü e, Reels'ta şey olmuştu. E, şeyden bahsetmiştim özellikle. İşte kibritiniz yoksa potasyum permanganat, gliserin.
Hı hı.
Tabii ki orada bir ironi vardı arkadaşlar.
Evet.
Yani kibritsiz oraya gitmez veya gider komşudan istersin bulursun da ben özellikle oraya potasyum permanganatla gliserini götürdüm.
Evet.
Ee, böyle bir şey yapmak istedim açıkçası. Daha çok şey yapacaktım da e, çevremdekiler korkar diye yapmadım açıkçası.
<chuckles>
Bir de ormanı yakarım falan. Şimdi boşu boşuna bir deney için koca ormanı yakmayalım dedik. O yüzden orada vazgeçtim.
İptal iptal hocam. <chuckles>
<chuckles> Bir tane deneyle bıraktım orada yani.
Hocam gerçekten o kadar renkli ki sayfanız. Ben böyle açıp izliyorum yaptığınız deneyleri. Nasıl aklına gelmiş? Bir de bu açıklamalarınız falan da çok özgün.
Hı hı.
Ee, güzel oluyor yani izlemek keyifli.
Teşekkürler hocam.
Ee, öğrenciler de sizleri çok seviyor.
Teşekkürler.
Ee, ve ben sizin soru çözümlerinize hayran kaldım bu arada. Hani aynı ortamda bir yere geldiğimiz için birbirimizi daha çok izleme şansımız oluyor.
Çok teşekkürler. Evet.
Size de yazmıştım hatta değil mi mesajda?
Evet, evet, evet.
Yani Mesut hocamızın soru çözümleri o kadar net ki tak tak direkt ne isteniyor hemen cevabı veriyor. Yani herhalde şu an sınava hazırlanan bir öğrenci olsam kimyayı hani Sait Hoca'dan ve sizden dinlerdim. Ki ara ara bir destek almıyor değilim yani.
Ben, e, <chuckles> Teşekkürler. Ben e, Sait hocamı da e, çok severim. Muhteşem bir insandır. E, ben onun tecrübelerinden faydalanmayı çok seviyorum. E, yani hani kitap gibi adam derler ya, gerçekten Sait hocam da öyledir.
Hı hı.
E, Ara ara derim hocam şu nasıl yapılıyor, bu nasıl yapılıyor? Teknoloji konusunda ayrı, kimya konusunda ayrı.
Hı hı.
Gerçekten, e, deha bir insan. E, bizim hani YouTube dünyasında şöyle bir şey vardır. Bazen gençler şey yapıyor. Ya şu hoca şöyle iyi, bu hoca böyle iyi. Ya gençler, biz hocalar olarak birbirimizi seviyoruz. Yani birbirimizin rakibi değiliz, birbirimizin destekçisiyiz kesinlikle.
Evet.
Burada, e, tüm hocalarım aynı şekilde. E, ben girerim, hocamı takip ederim. Neler var, neler yok. Ben mesela o sırada hocam ders anlatırken mesela bir bakarım. Aa evet ya, ben bunu niye böyle söylemiyorum? Ee, hiç de gocunmam. Niye gocunayım ya? Güzel bir bilgi. Sizin öğrenebileceğiniz bir bilgi. Ben bunu alırım, kullanırım. Hem hocamın kanalından görmüş olursunuz, hem benden görmüş olursunuz. Bunlar güzel şeyler. Birbirimizin rakibi değiliz. Biz aslında size eğitim verip sizi yükseltmek için orada bulunan insanlarız.
Tabii ki.
Birimizden anlamazsanız öteki hocamıza geçersiniz. Ondan anlamazsan ötekine geçersin. Bu tamamen sizin özgürlük alanınızdır. Ne yapmış oluyoruz? Biz işte P D F vererek destek olmaya çalışıyoruz. Belki kitap alamıyorsunuzdur. Ee, bazen şu da olabilir tabii ki. Ee, biz elimizden geldiğince hani bir kitaptı, şuydu buydu hazırlarken fiyatını, e, özellikle alınabilecek şekilde tutmaya gayret ediyoruz. Mesela ben alta P D F koyuyorum ama bazen şunun farkına varıyorum. O P D F'lerin sayfasını hesap ettiğinizde, gidip çıktı aldığınızda kitabı almak daha ucuza gelebiliyor.
Evet, kesinlikle.
Açıkçası hesabınızı yaparken onu da, e, hesaba katın. Ha, atıyorum tabletiniz vardır, hiç sorun değil. İndir oradan çatır çatır çöz. Benden size feda olsun, o ayrı bir şey. E, ben bunu yapmaya da devam edeceğim. Ama tabii ki illaki ücretli çalışmalarımız şunlar bunlar da olacaktır. E, her şeyi paylaşamayacağız belki anlaşmalar gereği falan. Ama elimden geldiğince konu anlatımı konusunda, e, küçük sorular konusunda, e, tüm desteğim sizinle beraber olacak. Burada tüm hocalarımın olduğu gibi.
Hocam o kadar yüce gönüllüsünüz ki gerçekten çok teşekkür ediyoruz bütün katkılarınız için.
Çok teşekkür
E, gel, Mesut Hocam'ın dediği çok doğru. Ben hala hani öğretmenim, dokuz onuncu yılıma gireceğim inşallah. E, hala bazen takıldığım yerde açıp bir hocamın YouTube videosundan destek alabiliyorum. Hala bazen nasıl ifade edebil-, edebileceğimi, yani nasıl ifade edeceğimi bilemediğim cümleler oluyor. İşte ben bunu biliyorum evet ama öğrencilere nasıl aktarabilirim en kolay şekilde diyorum. Orada hemen hocalarımdan destek alıyorum. Hakeza teknoloji konusunda da birbirimizden destek alıyoruz. E, hocam sağ olsun bu canlı yayınlar zamanı beni çok önermişti diğer hocalarımıza. Hani bana katkı olmuştu. Yani birbirimize hala katkı alıyoruz. Hiçbir insan tamam ben oldum demiyor. yetmiş seksen yaşına gelsek, yüz yaşımıza gelsek bile biz olduk demiyoruz.
Asla.
Her gün yeni öğreneceğimiz bir şey var. Emin olun kimya ile ilgili olmasa bile hayatla ilgili, Yaşamla ilgili mutlaka her gün yeniden öğreneceğimiz bir şeyler mutlaka mevcut. Ve şunu söylemek istiyorum. Bu sınav sizin başarılı olduğunuzu ya da olmadığınızı gösteren bir etken değil. Sadece biz bu sınava bakarak karar veremeyiz buna. Ay sınavım kötü geçti, ben başarısızım, yetersizim, ay ben hiç benden bir şey olmaz demeyin sakın. Bu sadece bir sınav. Gerçekten e, yani sınavın haricinde hayatta çok daha farklı alanlar bekliyor. Yaşınız daha çok küçük. Daha neler neler gelecek. Sınav bazen nokta kadar kalıyor birçok şeyin yanında. Yani sınav yüzünden de kendinizi heba etmeyin. E, hayat bir sınav değil mi burada? <laughs> Hayat bir sınav zaten değil mi?
Evet. Çok klişedir ama çok doğru bir sözdür.
Evet.
Gerçekten çok doğru bir sözdür. Katılıyorum size.
Evet. Hocam sizin kimya ile ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani, eee, şöyle söyleyeyim. Açıkçası fen branşı içerisinde, eee, çoğu öğrenci için diyeyim, hepsi için değil. Bazısı der ki ben fiziği yapıyorum arkadaş, diğerleri zor geliyor. Ama genel anlamda, eee, yapılma oranı en yüksek ders, eee, kimya oluyor genellikle.
Kimya.
Eee, özellikle T Y T kimya için söylüyorum.
Hı hı.
T Y T kimyayı genel olarak biz zor beklemiyoruz zaten. Çok standart gelir. Hatta çok şunu söyleyebilirim.
Evet.
Eee, daha önceden de kitap yazdığım zamanlarda da, deneme yazdığım zamanlarda da size yemin ediyorum, denemeye koymaya tenezzül etmediğim birçok soru böyle yazıyordum. Yok ya bu da olmaz deyip attığım so- kaç tane soru gerçek sınavda çıktı. Ee, yani gerçekten çok basit sorular gelebiliyor. Ee, o konuda içiniz rahat olsun. Ya, ya kaçırırsam edersem, ya dikkatli okuyacaksın. Böyle şıkları eleye eleye böyle dikkatli bir şekilde git. Yanlıştır diyorsa altını çiz bak, yani onları kaçırma. Yani deryayı geçip derede boğulmayın. O yanlıştır doğrudur kısmına çok dikkat edin. Ee, A Y T kısmında da bilgidir. Yani bilgi varsa sonuca çok rahat ulaşırsın. Buna emin olabilirsin.
Evet.
Ya dediğim gibi bir tane soru, o da normalin bir tık üzerinde geliyor. Öyle, o da böyle ahım şahım zor olmuyor yani. Konuya hakimiyeti yüksek olan öğrenci onu çok rahat bir şekilde çözebiliyor. İçiniz rahat olsun. Yani on üç soru, evet, on iki tanesini gerçekten konuyu biliyorsanız çok kolay bir şekilde halledersiniz. O bir tane soruda da bir tık zorlanırsınız. O da bak bir tık zorlanırsınız, o kadar. Ben daha fazlasını düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Vakit ayırdınız. Gerçekten çok mutluyuz geldiğiniz için.
Estağfurullah, estağfurullah. Tüm öğrencilere yarın sınavda başarılar diliyorum.
Ee,
Allah yardımcınız olsun.
çok teşekkürler hocam. Ee, hakkınızı helal edin. Akşam akşam vaktinizden aldık.
Siz de helal edin. Estağfurullah, estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Öğrencilere dualarınızı unutmayın lütfen. Sınav esnasında hiç unutmayalım çocuklarımızı.
Kesinlikle. Saat on, saat onda başlıyorum duama.
Rahat olun.
Oh, çok güzel. Hocam dua zinciri yapalım.
Evet, çok mantıklı.
<chuckles> Çünkü enerji gerçekten bir yere geldiğimiz zaman vortex dediğimiz manyetik alan oluşturuyoruz ve cidden büyüyor.
Yani çok mantıklı. Hı hı.
Bu çok önemli. Dört kişinin üstünde dua olursa, işte meditasyonlar mesela dört kişinin üstünde olduğu zaman gerçekten büyük bir manyetik alan oluyor ve daha, e, olası oluyor, daha güzel oluyor.
Hı hı.
O zaman yarın onda biz, ben hocalarımla dua zinciri başlatıyorum arkadaşlar. Fetih Suresi dağıtmaya başlıyorum şu andan itibaren.
O, süper. <chuckles> Yani saat onda ben h her sene, eee, otururum, duamı ederim.
<chuckles>
Yani sınava giren öğrenciler için, eee, özellikle bundan önceki yıllarda hep, işte, dersine girdiğim öğrenciler için daha çok yapıyordum ama artık koca bir dünya olduk.
Hı hı.
Eee, artık büyük bir dünya olduk.
Evet.
YouTube var, bizi görenler var, Instagram'dan görenler var. E, hâliyle bizim duamıza katacağımız insanlar sizlersiniz. Hepiniz adına dua edeceğiz yarın.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok şükür.
Ben teşekkür ederim.
Varlığınıza şükrediyoruz.
Aynen, aynen hocam.
<chuckles>
Sizi tanımak bir keyif. Teşekkürler hocam.
Çok teşekkürler hocam. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Orada bir dur, geride dur.